Franz Kafka. 11 Oğul. 11 oğlum var. Birincisi dıştan bakınca öyle pek gösterişli değil ama ağırbaşlı ve zeki. Bir evlat olarak onu da ötekiler gibi sevmeme karşın kendisine pek değer verdiğim yok. Düşünüşü bana fazla yalın kat görünüyor. Ne sağına ne soluna ne de ilerisine baktığı var. Düşüncelerinin dar çemberinde boyuna koşarak halkalar çiziyor. Daha doğrusu dolanıp duruyor. İkincisi güzel, boylu poslu, yakışıklı, kendisini eskrimcilere özgü bir konumda görüp de hayran kalmamak elde değil. O da zeki. Ayrıca dünyayı gezip dolaşmış, deneyimli, çok şey görmüş. Bu yüzden yurdunun taşı toprağına, doğup büyüdükleri yerden ayrılmamış oğullarımdan daha aşina. Ancak ötekilere üstünlüğünü sadece gezip dolaşmasına borçlu değil. Hatta hiç de pek öyle bir şeyden kaynaklanmıyor üstünlüğü. Bu çocuğun herkesce takdir edilen öykünülemeyecek bir yanı var ki, havada pek çok takla atıp buna karşın kendini adeta akıl almaz derecede denetim altına tutarak suya ustalıkla dalışıdır. Tramplen ucuna gelince kendisine öykünmeye kalkanların cesaret ve hevesleri uçup gidiyor. Aşağı atlayacaklarına tramplen üzerine oturup kendilerini bağışlatmak ister gibi kollarını havaya kaldırıyorlar. Ama yine de aslında böyle bir oğlum olduğu için mutluluk duymam gerekirdi. Onunla aramdaki ilişki için pek düzgündür denemez. Sol gözü sağ gözünden biraz küçük ve sık sık kırpıştırıyor bu gözünü. Ufak bir özür, orası öyle. Yüzünü normaldekinden daha pervasız bir ifadeyle donatıyor. Yaratılışındaki o yanına yakışılmaz dışa kapalılık karşısında kırpıştırılıp duran bu küçük gözdeki özrü, hani kimse fark edip de ona bir kusur bulamayacaktır. Babası olan ben fark ediyorum bunu. Beni üzen oğlumun bu bedensel özrü değil, onun ruhunda yuvalanan ve nasılsa ona uygun düşen küçük bir düzensizlik, kanında başı boş dolaşan bir zehir, yaşamında yalnızca benim görebildiğim bir yeteneği geliştirmedeki güçsüzlüktür.
Ancak kendisini benim gerçek oğlum yapan da işte bu. Çünkü ondaki özür bizim bütün ailede var. Ama ikinci oğlum da aşırı belirgin açığa vuruyor kendini. Üçüncü oğlum da güzel ama benim hoşuma giden bir güzellik değil bu. Onunkisi bir şarkıcı güzelliği. Kavisli hatları içeren bir ağız, hülyalı gözler, etkili olabilmek için geride pililerle donatılmış bir kumaş perdeyi gereksinen bir baş, öne doğru alabildiğine kubbeleşen göğüs, havaya kolay kalkıp fazlasıyla kolay inen eller, üzerindeki yükü taşıyamadıkları için kendilerini naza çeken bacaklar, ayrıca tok denemeyecek bir sesi var. Bir an için aldatıyor insanı. Müzikten anlayanların kulak kabartmasını sağlıyor. Gel gelelim, soluksuz kala kalıyor hemencecik. Bu oğulla dinleyiciler karşısına çıkmak genel olarak bana ne kadar çekici gelse de onu en iyisi herkesten saklı tutuyorum. Zaten kendisinin de öne çıkmak istediği yok. Ama eksiklerini biliyor da onun için değil, masumiyetinden yalnız. Sonra içinde yaşadığımız zamana kendini yabancı hissediyor. Bizim aileden olmasına karşın sonsuza dek yitirdiği bir başka aileden de geliyormuşçasına çokluk neşesiz. Böyle anlarda da birden hiçbir şey onu neşelendiremiyor. Dördüncü oğlum belki hepsinden yakın insana. Tam anlamıyla yaşadığı zamanın bir çocuğu. Herkes tarafından anlaşılabiliyor. Herkesin ortaklaşa kullandığı bir zemin üzerine basıyor ayağı. Hiç kimse ona hak vermeden yapamıyor. Varlığındaki hafifliği, devinimlerindeki özgürlüğü, yargılarındaki pervasızlığı belki de herkesten gördüğü takdire borçlu. Ağzından çıkan sözleri çok vakit yineleyesi geliyor insanın. Kuşkusuz ancak bazılarını, çünkü tümüyle alındı mı fazlasıyla bir hafifliği içeriyor bunlar. Hayran olunacak bir ustalıkla yüksek bir yerden atlayan, kırlangıçlar gibi havayı yarıp giden, sonunda hazin biçimde kendini kuru toprak üzerinde bulan biri sanki. Bir hiç. İşte böylesi düşünceler bu oğlun güzel görünümünün hazzını bana haram ediyor.
Beşinci oğlum cana yakın ve iyi yürekli. Söz verdiğinden daha çoğunu yapan bir kimse. Öylesine silik biri ki insan onunla beraberken yalnız hissediyor kendini. Ama yine de çevresinin saygınlığını hayli kazanmış durumda. Bunun nasıl üstesinden geldiğini soracak olursanız bir yanıt veremeyeceğim. Belki de masumiyet denen şey bu dünyanın hayhuyu içinden kendine hepsinden kolay bir yol bulup geçebiliyor. Onda da işte bu masumiyet var. Belki aşırı bir masumiyet. Herkese karşı nazik, belki de aşırı bir nezaket. Onu benim önümde övmeye görsünler. Doğrusu fena oluyorum. Oğlum gibi bu kadar övgüye layık birini övmek, ne de olsa övgüyü biraz ucuza almak demektir. Altıncı oğlum, hiç değilse ilk bakışta hepsinden derin düşünen birine benziyor. Başını önüne sarkıtıp duruyor hep. Ama boş boğaz. Bu yüzden yanına sokulmak kolay değil. Altta kaldı mı önüne geçilmez bir hüzne kaptırıyor kendini. Üste çıktı mı bu üstünlüğü boş boğazlığıyla elden çıkarmamaya bakıyor. Ama yine de onda gözü hiçbir şey görmeyen güçlü bir tutkunun varlığını yadsıyamayacağım. Çok vakit güpegündüz sanki bir düşteymiş gibi düşünceler arasından bir yol açmaya savaşıyor kendine. Bazen hasta değilken, hatta sağlığı pek yerindeyken, özellikle alacakaranlıkta yalpaladığı görülüyor. Ama bir yardım da gereksinmiyor kimseden, düşmüyor. Belki de nedeni bedensel gelişimidir. Çünkü yaşına göre fazla serpilmiş durumda. Bu da vücudundaki dikkati çekecek kadar güzel ayrıntılara, örneğin el ve ayaklarının zerafetine karşın genel olarak kendisine bir çirkinlik veriyor. Yedinci oğlum belki de hepsinden çok benim oğlum. Dünya onu takdir etmekten aciz. Onun kendine özgü esprilerini anlamıyor. Hani ona aşırı değer verdiğim yok. Biliyorum, pek değer taşımayan biri. Tek kusuru onu takdir edememek olsa yine de dünya mükemmelliğinden bir şeyi yitirmezdi. Ancak aile çevresinde bu oğulsuz yapamam. Gelenek karşısında hem bir tedirginlik hem de huşu dolu bir saygı duyuyor ve bunların her ikisini hiç değilse bana göre yadsınamayacak bir bütün içinde bağdaştırabiliyor. Ama bu bütünü de ne yapacağını herkesten az bilen yine kendisi.
Geleceğin çarkını harekete geçiremeyecek ama varlığındaki bu yetenek de o kadar cesaretlendirici, o kadar umutlandırıcı ki, dilerim ki çocukları olsun ve çocuklarının da çocukları. Ne yazık bu dilek gerçekleşeceğe benzemiyor. Benim için anlaşılmaz görünmeyen ama çevrenin yargısıyla işte öylesine çelişen çirkin bir kendinden memnunlukla tek başına sağda solda sürtüp duruyor. Kızları umursadığı yok. Öyleyken keyfi yerinde hep. 8. oğlum, kendisiyle kolay anlaşamadığım oğlum. Oysa bunun için ortada bir neden göremiyorum. Gözleri bir yabancı gibi bakıyor bana. Oysa ben bir baba sevecenliğiyle ona bağlı hissediyorum kendimi. Zaman içinde pek çok şey düzeldi. Onu eskiden şöyle bir düşünmek bile içime bazen bir ürperti salardı. Kendi yolunda yürüyüp duruyor. Benimle bütün bağları koparıp attı. Kuşkusuz dik kafalılığı ve ufak atletik vücuduyla bacakları küçükken pek cılızdı ama zamanla cılızlık kaybolmuş olabilir. Dilediği yerde kendisine bir yol açıp ilerleyecektir. Çokluk onu geriye çağırıp ne durumda olduğunu, niçin babasına bu kadar uzak durduğunu, aslında nasıl bir amaç güttüğünü sorayım diyorum. Ama artık benim o kadar uzağımda ve aradan o kadar zaman geçti ki nasılsa öyle kalabilir her şey. Kulağıma geldiğine göre oğullarımın içinde bir tek kendisi topsakal bırakıyor. Onun gibi ufak tefek birinde hoş kaçacak bir şey değil kuşkusuz. 9. oğlum pek şık giyiniyor. Özellikle kadınlara yönelen tatlı bakışları var. Öyle tatlı ki bazen beni bile ayartabiliyor. Ben ki onun gözlerinden bütün bu tanrısal pırıltıyı silip atmak için ıslak bir süngerin pekala el vereceğini biliyorum. Ama bu oğlun üstün bir yanı varsa bakışlarıyla hiç de sağa solu kandırmaya çalışmıyor. Ömür boyu kanepenin üzerinde yatıp gözlerini odanın tavanında gezdirsin. Başka şey istemeyecek. En çok da kapalı göz kapaklarının altında gözlerini dinlendirmeye bayılıyor. Sevdiği bu durumda konuşmaktan hoşlanıyor ve fena da konuşmuyor. Özlü ve açık seçik. Ama ancak dar sınırlar içinde dönüp dolaşıyor sözleri. Bu sınırları aştı mı pek boş bir havaya bürünüyor. Ki bu da sınırların darlığından ötürü kaçınılacak gibi değil. Uykulu bakışlarıyla bunu algılayabileceğini umsa, böyle yapma falan der gibi eliyle işaret edecek insana.
10. oğluma herkes iki yüzlünün biri diye bakıyor. Bu kusuru için onda ne büsbütün yok, ne büsbütün var derim. Şurası kesin ki üzerinde her vakit sımsıkı iliklenmiş kapalı bir frak, başında eskiliğine karşın titizlikle temizlenmiş bir şapka, devingenlikten yoksun bir yüz, biraz öne çıkık bir çene, gözler üzerinde ağır bir kubbe yapan göz kapakları ve arada bir ağzına götürdüğü iki parmakla yaşını haydi haydi aşan bir görkemi sergileyerek onun ileriden yaklaştığını görenlerin düşüneceği şey işte iki yüzlünün ta kendisi olacaktır. Ancak bir de konuşmasına kulak verilsin. Akıllıca, düşünülüp taşınılmış, hiç uzatmadan sinsi bir canlılıkla sorulara karşı çıkan ve tüm dünyayla şaşılası, pek doğal ve şen bir uyum içinde bulunan bir konuşma. Öyle bir uyum ki zorunlu olarak boynu gerip vücudu dik tutuyor. Kendilerini pek zeki görüp dediklerine bakılırsa oğlumun dış görünümünden tiksinti duyan kimseleri oğlum sözleriyle eni konu etkilemiştir. Ancak onun dış görünümüne aldırmayan ve sözlerini iki yüzlü bulan insanlar da var. Babası olan ben bu konuda bir şey söylemek istemem. Yalnız şu kadarını itiraf edeyim ki sonuncu yargının sahipleri ilkinkilerden daha önemsenmeye değer kişilerdir. 11. oğlum narin biri ve sanırım oğullarımın arasında en güçsüzü. Ama aldatıcı bir güç. Ama aldatıcı bir güçsüzlük bu. Çünkü bazen güçlü ve kararlı bir tutum takınabiliyor. Ancak böyle zamanlarda bile güçsüzlük nasılsa temelini oluşturuyor işin. Gel gelelim, utandırıcı bir güçsüzlük değil. Sadece bizim bu yeryüzünde güçsüzlük diye bakılan bir şey. Uçmaya hazırlıkta bir güçsüzlük nihayet. Çünkü ne de olsa bocalayıp durmaktan, kararsızlıktan ve kanat çırpmaktan başka bir şey değildir. Benim oğlumda da işte buna benzer şeyler görülüyor. Kuşkusuz böyle özelliklerin sevindirdiği yok babasını. Kuşkusuz böyle özelliklerin sevindirdiği yok babasını. Çünkü bunlar belli ki ailenin yıkımına yönelik özelliklerdir. Bazen seni de giderken yanıma alacağım baba der gibi bana bakıyor. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Kendisine güvenebileceğim en son kimse sensin. Bunun üzerine bakışıyla bana şu yanıtı verir gibi oluyor. Yani en azından sonuncu olabilirim. İşte size 11 oğul.